Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizlerdeyiz. Bugün analizlerimizi çıkardık. 3 tane kupon sizlere çıkarttım. İsterseniz bunların aralarından seçebilirsiniz. İsterseniz ise herhangi bir tanesini oynayabilirsiniz. Bir tanesi yüksek oranlı kuponum 11 oran. Diğerisi 2.42, diğeri de 3 ve üzeri. Şimdi kuponları göstereceğim. Dün maalesef şanssız bir gün geçirdik. Maalesef tek bahislerden yattık. Nasipten ötesi yok. Ama devam edeceğiz. Eminim ki kâra geçeceğiz. Bugün Boluspor'la başlayalım. Boluspor Ümraniye karşısında ev sahibinin galip gelme olasılığını yüksek görüyorum. %70'in %60'ın üstünde görüyorum. Bolu kazanır tercihlerimizin arasında. Çağlar ve Frosinone karşılaşmasında ev sahibinin de galibiyetini bekliyorum. Zamalek karşılaşmasının da aynı şekilde ev sahibinin galibiyetini bekliyorum. Bu ev sahibi kuponumdur. İsteyenler tercih edebilir. Oran 2.42'dir arkadaşlar. Gayet makul bir orandır. Bilginiz olsun. Diğer 2.88 olan korner kuponumuzdur. Dün kornerleri yüksek girdiğimiz için maalesef yattık ama biraz daha kendimize göre değerlendirmiş olsaydık kazanmıştık. Gel gelelim Burley karşılaşması, Kaftik karşılaşması bol kornerle geçme ihtimali yüksek görüyorum. Ve ortalama ise 1.34 değerinde Burley 8.5 üst korner tercihinde bulunuyorum. Barley Preston karşılaşmasında bol gollü ve korneri bol bir mücadele bekliyorum. İki takım da kanatları kullanan bir takım. Liverpool karşılaşmasında da karşı gol aslında bekliyorum ama gel gelelim korner olma olasılığı artı 12'ye bile çıkma olasılığı artı 12 artı 13 bile normal şartlarda uyuyor ama kendimizi güvence altına alabilmemiz için artı 9.5 üst korneri tercih etmiş olduk. Yani bu kornerlerde arkadaşlar artı 12 korneri de değerlendirme olasılığımız yüksekti ama dediğim gibi bazen 10'da kalıyor, 8'de kalıyor, 9'da kalıyor derken en azından kendimizi biraz daha kupon olarak değerlendirme açısından bu şekilde tercihlerimiz arasından soktuk. 2.88 oranda gayet makul bir orandır arkadaşlar. Diğer bahis de bunlar oranı düşen bahislerdir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Telegram'da paylaşıyordum. Bahis borsası dediğimiz bir kanal var. İsmini söylemek istemiyorum. Sonuçta bu kanal yurt dışı kaynaklı bir kanal olduğu için yasak değil tabii ki, herkes girebilir. Bahis oynatan bir kanal da değil ama reklamları çok olduğu için bu şekilde ismini vermek istemiyorum. Sonuçta herhangi bir şekilde bana Bir şekilde zararı dokunacak şeylerden kaçmayı tercih ediyorum. Inter Turku karşılaşması 2.50 orandan 1.90'a düştü. 2.57 orandan 1.90'a düştü arkadaşlar birçok sitede, bahislerde. PAOK karşılaşması 2.10'dan 2.15 hatta 17 yazmışım. Ev sahibi 1.95'e. Red Star karşılaşması da arkadaş 2.0 2.10 arasında değişen bir bahis geçergesi vardı. Orada 1.79'a düştü. Liverpool karşılaşması 2.10'dan 1.67'ye düşmüş ama birçok sitelerde, yabancı sitelerde biliyorsunuz vergisiz çalıştığı için bu bahis türleri orada tabii ki yüksek. Biz bunlara bakmıyoruz arkadaşlar. Yani yurt dışının kaynaklı sitelere bakıyoruz. Örnek veriyorum. İngiltere'nin sitesine bakıyoruz. Almanya'nın sitesine bakıyoruz. Fransa'ya, Kanada'ya gibi sitelere bakıyoruz ama resmi buradaki illegal dediğimiz sitelere değil arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Elimizden geldiğince güzel kuponlar çıkarttım. Sizlere tavsiyem bu kanala abone olun ve devamlı bildirimleri açın. Canlı bahislerde paylaşacağım. Dünkü vermiş olduğum canlı taktikte kazandı arkadaşlar. Oynayanları da tebrik ederim. Hiç kimse oynanan maç üzerinden taktik vermiyor. Ben bu riske girdim ve görmüş olduğunuz gibi %100 de yazmışım oraya ve kazandı. 90 artı 6'da kuponumuz geldi. Kazansak da kaybetsek de videolar silinmiyor. Bir şekilde kanalda kalıyor ki en azından insanların güvenini kazanabilmek için. Herkese sevgiyle selamlıyorum. Dediğim gibi kuponlarımız budur arkadaşlar. Bir tanesi 2.42, diğeri 11.08, diğeri 2.88'dir arkadaşlar. Yüksek oranlı kuponlar haftada bir, haftada iki kez umarım 10 ve üzeri, 8 ve üzeri kuponlar kazandırırız. Kazandırdım mı en çok sevinen kişi ben olacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekrar diyorum, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.